Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Yeni günden uzun bir sürenin ardından sonra bir villamızın tanıtımı için geldik. Denize yakın bir mesafede tam müstakil köşe başı önü park cepheli kaçırılmaz fırsatlardan bir tanesi burası. Denize 850 metrelik bir mesafede bulunuyor. Yani 850 adım sonra havlunuzla beraber denizde olacaksınız. Bu muhitte özel bir lokasyondaki kaçırmamanız gereken güzel işçilik, güzel konseptlendirilmiş harika bir villa. Özel bir lokasyonda tekrardan dediğim gibi denize sadece 850 metre mesafede hemen bu ön tarafta gördüğümüz alan park alan, yani yeşil alan. Önümüzdeki günlerde yol yapıldığı zaman parkınız orada belediye tarafından zaten yapılacaktır. Ama firma tarafından villanın önüne mıcır dökülmüş, çamur herhangi bir durum söz konusu olmayacak yaz kış durumlarında. Villayı da dış cepheden gördüğünüz gibi çok güzel bir konseptli. Bu villamızın özelliklerden bir tanesi benim birçoğu villada yapıldığında gerçekten önemsediğim ve güzel beğendiğim durumlardan bir tanesi. Bahçe duvarlarının iç ve dışına seramik kullanıldığı zaman duvarlarınızın yıpranması ve aşılması durumu söz konusu uzun bir süre olmayacaktır. Bu sağlıklı bir bahçe duvarlarına sahip olmaktır uzun bir süre. Akıllı ev sistemli köşe başı bir villamız burası. Diğer taraftan otopark kapısı bölümümüz mevcut. Buradan da yaya girişi bölümümüz mevcut. Biz yaya girişinden girelim. Bakın villanın hemen önünde firma tarafından güzel ağaçlar dikilmiş. Limon, erik ve kayısı ağaçlarımız dikilmiş. Bunlar büyüdükçe villanın dış güzel görüntüsünü güzelleştirecektir. Biz yaya girişinden girdiğimizde bizi sağlı sollu korkuluklarımız karşılıyor. Hemen bir basamaktan çıktığımızda da villamızın ön cephesi bahçe alanına, veranda alanlarına açılıyor. Sağlı sollu güzel böyle peyzaj düzenlemesi yapılmış. İçerisinde çimler ekilmemiş. Bunları siz istediğiniz gibi geldiğinizde talep ettiğinizde zaten yaptırılacaktır bunlar. Ama içerisinde ağaç dikimlerimiz güzel bir görünüme sahip olmuş. Gerçekten güzel seramiklerle bahçe alanlarımıza yeterince mevcut. Güzel bir kamelya alanımız yapılmış. Hemen yanı başında sabit bir barbekü ve lavabo alanımız da mevcut. Burada mangalınızı yaptığınızda güzel anlarınızı biriktirebileceğiniz bir kamelya alanı ve bahçe alanı içerisinde barbekü alanınız da mevcut olacaktır. Akıllı ev sistemli, güvenlikli kamera sistemlerimiz yapılmış. Otomatik panjur sistemli harika bir villa, sahip olabileceğiniz bir villa gerçekten. Burada da hemen böyle gelelim. Villanın dört tarafı bahçe alanları mevcut. Burada da hemen böyle uzanan güzel bir toprak alanımız da mevcut. Biz hemen ön taraftaki havuz alanını gösterelim. Havuzun güzel görüntüsünü gösterelim ki havuzun ne kadar güzel ve görünümlü büyük bir havuz alanına sahip olacağınızı göreceksiniz. Burada böyle yeterince bir veranda ve seramik alanlarımız oluşan şezlonglarınızı indirebileceğiniz alanlarınız mevcut. Burada büyük bir kullanışlı havuz alanınız mevcut. İçerisi doldurulmuş bir şekilde size teslim edecek zaten. İçerisi dolu ve temizlenip verecek. Burada da böyle havuzdan çıktığınızda burada duş başlığımız mevcut. Duşunuzu alıp direkt villanızın içerisine gidebileceksiniz. Burada motorlarla havuz arasında korkuluk yapılmış, birbirine temas olmaması için. Hemen gelelim otopark alanını bahsettim videonun başlangıcında.
Burada korkuluklarımız yapılmış. Otopark giriş bölümümüz hemen villanın diğer cephesine, yani köşe başı olduğu için iki cephesi de yol şeklinde, bir cephe park, bir cephe yol. Burası da otopark alanı, yeterince ideal büyüklükte bir otopark alanı. Burada da güzel bir şekilde basamaklar ve rampalı girişten girdiğimizde güzel bir bahçe alanı, toprak alanı bizi karşılıyor. İçerisinde çam ağaçlarımız mevcut, zeytin ağaçlarımız mevcut. Güzel. Kendiniz ideal bir şekilde değerlendirin. Burada bir armut ağacı var. Armutlar tutmuş şimdiden. Gerçekten küçük bir ağaç ama verimini vermeye başlamış bile şimdiden. Sizi bekliyor. Alıcılarını bekliyor. Güzel bir villa ve bu villa sizi bekliyor. Bunu satmak için çekiyorum ve satacağım inşallah. Biz gelelim hemen böyle giriş bölümüne doğru. Giriş bölümüne geldiğinde gerçekten bir güzel bir çelik kapısı giriş bölümü bizi karşılıyor. Çelik kapısı gerçekten güzel. Dikkat ettiğiniz bir şeyler olacaktır videolarda. Bu villalarda ayrıcalıklar biraz fazla burada. Artıları. Burada çelik kapının önünde de otomatik panjur sisteminiz mevcut. Birçoğu yapıda bu gerçekten yok. Yani neredeyse hiç yok diyebilecek şekilde gerçekten güzel bir düşünceyle yapılmış. Çelik kapıya da bir otomatik panjur sistemi yapılmış. Biz geldiğimizde bizi bir hol alanı karşılıyor. 3+1 tam müstakil bir villa ayrı mutfaktan oluşuyor. Güzel bir vestiyer alanı bizi karşılıyor. Güzel bir şekilde vestiyeriniz gerçekten ideal büyüklükte kullanabileceğiniz bir vestiyer alanı. Burada da hemen hazırlanıp çıktığınızda ayna karşısında da kendinizi kontrol ettiniz mi direkt dışarı çıkabileceksiniz. Hazırım deyip. Biz buraya gelelim. Alt katta bulunan salon alanına ideal büyüklüklerde kullanabileceğiniz ayrı mutfaktan oluşan kendine özel alan olan salon alanı burası. Güzel bir televizyon ünitesi tasarımı yapılmış burada. Seramik bölümler hazır. Dolaplar içerisinde yapılmış. Tekrardan dediğim gibi güzel kullanışlı bir salon alanına sahip olacaksınız. Burada ayrıca olarak spot aydınlatmaları biraz daha farklı modellerde seçilmiş. Güzel led aydınlatmaları yapılmış. Burada da otomatik panjur sistemimizi kaldırdığımızda hemen veranda alanına açılır bir sürgülü kapımız mevcut. Güzel iki adet de sabit cam ve bir adet de cam kullanılmış. Güzel büyüklüklerde bir salon alanı. Biz otomatik panjur sistemlerini açmadık. İçerideki aydınlatmayı görün diye. Biz hızlı hemen mutfak alanına geçelim. Videoyu kısa tutalım çünkü uzun oldukça sıkılma durumları söz konusu oluyor. Merdiven altında bir WC ve lavabo alanımız mevcut. Çamaşır makinesi bölümümüzde hemen merdiven altında mevcut lavabo alanında, WC alanında. Burası da beyaz bir mutfak alanı. Sade, güzel, şık bir mutfağa sahip olacaksınız. Gerçekten güzel. Hanımefendilerin beğeneceği mutfak alanı burası. Güzel, sade renk tonlarıyla tasarlanmış bir mutfak alanı. İçerisi gerçekten ideal büyüklüklerde bir mutfak alanı. Burada bir pencereniz mevcut, havalandırma penceresi hemen tezgah lavabonun hemen üstünde. Gördüğünüz gibi hemen sağ alanlarda buzdolabı alanımız mevcut. Mikrodalgamız, fırınımız, set üstü davlumbaz bölümümüz, bir de bulaşık makinesi alanımız mutfak içerisinde genişlik ve büyüklük olarak var alanları.
Burada da bir sürgülü kapımız da mevcut. Hemen buraya güzel bir masa indirdiğinizde masaya da gerek yok. Direkt kamelya alanına masanızı kurduğunuzda eşyanızı alıp hemen yemeğinizi kamelya alanına geçeceksiniz. Oraya cam balkonla kapattığınızda çok güzel, hoş bir görünüme sahip olabilecek bir kış bahçesi tasarlayabilirsiniz. Güzel büyüklükte buraya da bir yemek masası indirdiğinizde güzel şık bir mutfak alanına sahip olacaksınız. Hemen biz üst kata doğru çıkalım. Spot aydınlatma ve aydınlatmalarımıza hiç girmeyelim. Zaten gerçekten güzel şık videoda da görüyorsunuz. Korkulukları yapılmış, genişlik, kullanışlı merdivenlerimiz mevcut. Sensörlü spot aydınlatmalarımız var. Merdiven boşluğu gerçekten çok büyük ve çok havadar. İçerisinde de iki adet sabit cam bırakılmış. Hemen üst kata geldiğimizde merdivenlerden hemen karşımızda ortak kullanım alanı olan banyo ve WC alanına geldik. Biz bir havalandırma penceremiz mevcut. Burada aynı şekilde burada da bir çamaşır makinesi bölümümüz mevcut. Burada hazır, üstünde de servisyon alanımız var. Dolapları yapılmış gerçekten güzel. Burası lavabo. Duşakabin alanı. İçerisi havalandırma penceremiz var. WC alanımız da mevcut. Güzel seramik renk tonlarıyla da tasarlanmış. Spot aydınlatmalarımızda bir arıza durumu var. Onu giderilip o şekilde size teslim edilecektir zaten. İçerisinde gördüğünüz herhangi bir eksiklik durumu söz konusu olduğunda dile getirmeniz yeterli olacaktır bizler için. Hemen gelelim. Gerçekten bu ebeveyn odasındaki ebeveyn banyosu çok büyük gerçekten. Duşakabin alanının içerisine bakabilir misiniz? Gerçekten metrekare olarak gerçekten harika büyüklükte bir duşakabin alanı mevcut. Büyüklüğü gerçekten muazzam. Burada bir havalandırma penceremiz de var. Siyah renk seramikler kullanılmış. WC, lavabo ve bir dolabı var. Burada gerçekten güzel bir ebeveyn odasına sahip olacaksınız. Yatak başlıkları şu şekilde düşünüldüğünde gerçekten güzel. Burada da bir çelik kasanız, güvenlik sistemli var. Burada güven çelik kasasına da sahip olacaksınız. Televizyon ünitesi de buraya kurdunuz mu güzel bir oda alanınız olacak. Burada da bir pencere, balkon alanımız var. Sürgülü kapıyla açılır. Cam korkuluklardan yapılmış güzel geniş büyüklükte bir balkon alanınız. Buradan da kamelya alanı ve giriş bölümü alanında güzel bir park cephesi görünümü var bu oda alanında. Gerçekten güzel. Biz gelelim hemen diğer oda alanımıza, videolarımızı kısa tutalım. Çünkü uzun oldukça izlenmesi biraz sıkıcı olmaya başlıyor. Diğer odamıza geldiğimizde parke zeminli güzel spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız var. Asma tavan çalışması da yapılmış. Burada da yatak başlıkları şu şekilde düşünülmüş. Televizyonunuzu sağ tarafa, güzel ve sol tarafa da bir gardırop tasarlayabileceksiniz. Burada da güzel bir balkon alanı var. Uzunlamasına güzel bir şekilde bir balkona sahip olacaksınız. Parke zeminli oda alanlarımız var. Ebeveyn banyomuz seramik zeminli. Diğer iki odamız parke zeminli. Burada da bir kompozit cam giydirmeli havuz görüntüsü güzel muazzam bir oda alanımız. Çok güzel büyüklükte, ideal büyüklükte bir oda alanı. Burada da yatak başka şu şekilde düşünülmüş. Karşıya televizyonunuzu kurduğunuzda sol tarafa da güzel bir gardırop tasarlarsınız. İsterseniz sağ tarafınıza. Burada da balkon alanına açılı bir balkon kapımız mevcut. Kompozit camlardan güzel görünümlü bir bahçe alanı görüntüsü mevcut. Güzel bir havuz görüntüsüne sahip olacaksınız. Denize sadece 850 metrelik bir mesafede. Yani 850 adımdan sonra havlumuzla beraber deniz alanında olacaksınız. Güzel ve özel bir lokasyonda bulunuyor. Satış fiyatımız köşe başı bir villa park cepheli 16 milyon TL. Pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatı. Müstakil villalar bölgesinde güzel konseptli villalar bölgesi, harika bir lokasyon. Denize 850 metre mesafede kaçırmamanız gereken özel güzel konseptli bir villa alanı burası. Biz sizler için buradayız. Güzel villalar tanıtmak için buradayız. En kalitesi, en güzeli Meydan Gayrimenkul güvencesiyle diyorum. Şimdiden arasına hayırlı olsun. Hoşça kalın.